Ne yaptın o senin baba? Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Patlıcan yaptın, yiyecek mi? Allah'ım yavaş yavaş tane oluyor. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu? Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak. Nasip de varsa. Ee, bu kadar. Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. Adamı mı parçalayacaksın sen? Bana para ver, bana para ver. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Kendi oyu götüne sokarım.
Başka tabak mı var anne? Benimle gel.
Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Yes I don't. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Kocan eniştemi sikmedi mi? Necmi abi gözünü siktin. Geldin yavrum. Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Amına kodumun çocuğu sen kime şu? Osman seni çizdim ha. Uğur. Kafama siksinler. Çay var, çay iç. Ya anne sen demedin mi her gün portakal suyu sıkacağım diye? Kim uğraşacak onunla, babam bir ton para vermiş saçma sapan alete. Allah Allah, aleti üstüme yap diyen sen değil miydin? Ablayı üzmüyoruz, tamam mı? Anlaşırız biz onunla. Ölüyoruz amına kodum. Ahmet yarram hesabını yaptım lan. <laughs> Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın.
Ne oyna hadi. Oynasana. Oyna yavrum. Hadi bakayım hadi hop.
Ne oldu osuruk? Sen demedin mi arkadaşlarına nasıl oyna? Tamam hayatım gel, tamam hadi. Hop hadi bakalım böyle oynayalım. Hop. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Senin babayı sik.
Bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.